Merhaba arkadaşlar. Bugün yine aynı sektördeki hissenin karşılaştırılması serisiyle karşınızdayım. Bim A.Ş ile Migros'u karşılaştıracağız bugün de. Fiyatlarından hemen başlıyorum arkadaşlar. Bim 381.50 TL iken Migros 475 TL arkadaşlar. Hisse başına kâra baktığımızda BİM'de 18.80 iken Migros'ta 29.82 olarak gözüküyor. Peki hisse başına kar nedir? Hemen bunu söyleyelim. Yıllıklandırılmış net karın toplam hisse sayısına bölünmesiyle bulunan hisse başına kar, şirketin her bir hissesine düşen net bir kar miktarını verir arkadaşlar. Ondan sonra hemen piyasa değerine bakalım. Piyasa değeri Bim AŞ'nin 231 milyar 646 milyon TL olarak gözüküyor. Migros'un ise 86 milyar TL arkadaşlar. Hemen net borçlarına baktığımızda ise Bim AŞ'nin 8 milyar 850 milyon TL net borcu gözüküyorken Migros'un eksi 5 milyar 114 milyon TL olarak gözüküyor arkadaşlar. Fiyat kazanç oranına hemen geliyoruz. Öncelikle fiyat kazanç oranı neydi onu söyleyeyim. Yatırımcılar arasında bu şirketin değerinin ne kadar olduğunu anlamak için kullanılır. İşte düşük mü, pahalı mı, ucuz mu, bunu görmek için kullanılır. Hisse senedi fiyatının hisse başına düşen kâra oranına bakılarak hesaplanır. Düşük olmasını isteriz bununla. Net bir şu tutar olmalıdır diye bir şey yok. İşte sektör ortalamasına göre bakıyoruz. Sektör ortalamasının altında olmasını istiyoruz. Şimdi FK oranı sektör ortalaması 21.44. Bim AŞ'nin 20.03 arkadaşlar. Migros'un ise 15.93. İkisi de sektör ortalamasının altında. Ancak karşılaştırdığımızda Migros'un FK'sı daha düşük olarak gözüküyor. İşte böyle bir kötü beklenti gibi bir şey yoksa FK'nın düşük olması bizim burada avantajımıza. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda ise işte piyasa değeri tüm şirketin tüm hisselerinin TL karşılığı. İşte defter değeri ise işte tüm varlıklarının TL karşılığı olarak diyebiliriz. Bunu oranladığımızda da yine düşük çıkmasını istiyoruz. Sektör ortalaması 6.59. Bim AŞ'nin ise 7.77 TL arkadaşlar. Yani sektörün orta üstünde. Migros'un ise 10.72. O sektörün üstünde ve BİM'den daha da yüksek olarak gözüküyor. İşte piyasa değeri bölü defter değerinde ise Bim AŞ daha avantajlı gözüküyor. Peki 1000 TL'yi bir yıl önce koysaydık kaç para olurdu? Hemen ona bakalım. Bim AŞ'de 2703 TL olurdu arkadaşlar. %170 gibi bir şey kazandırmış. Migros'ta ise 2895 TL oluyor. Da %190 gibi bir oranda kazandırmış. İkisi de enflasyon üzerinde gayet güzel getiriler getirmiş. Peki ortalama hacmine baktığımızda bir aylıkta BİM'in 3.49 milyon TL iken Migros'un 1.41 milyon TL olarak hacim yapmış arkadaşlar. Ben her videoda olduğu gibi yine burada size karşılaştırmalı değerleri verdim. Hangisi size daha uygun geliyorsa ona yatırım yapabilirsiniz. Ben işte şu hisse daha uygun gibi bir seçim yapmıyorum. Değerleri veriyorum. Burada karar size kalmış arkadaşlar. Faydalı bulsanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.